Bugün ebeveynliğin belki de en hassas, en önemli konusuna dalıyoruz, çocuklarımızın öz saygısı. Yani o içten gelen ben değerliyim, ben yapabilirim hissini onlara nasıl verebiliriz? Gelin bu yolculukta birlikte ilerleyelim. Her şeyin başlangıç noktası aslında çok basit bir gerçek, değil mi? Hepimiz, istisnasız hepimiz çocuklarımız için en iyisini istiyoruz. Bu hepimizin ortak paydası. Peki tamam, sürekli duyuyoruz bu öz saygı lafını ama bu tam olarak ne demek? Hani böyle havalı bir kavram gibi duruyor ama işin özü ne? Gelin şimdi hep beraber bu kavramın biraz derinine inelim, temellerini bir anlayalım. Şöyle düşünelim, öz saygı üç sağlam ayaklı bir tabure gibidir. Birinci ayak, ben bunu yapabilirim hissi, yani yeterlilik. İkinci ayak, beni her halimle seviyorlar bilgisi, yani değerlilik. Ve üçüncü ayak, ben bu ailenin bir parçasıyım duygusu, yani aidiyet. Bu üç ayak da sağlamsa çocuk yere sağlam basar. Olay aslında bu kadar net. Peki bu dediklerimiz günlük hayatta ne anlama geliyor? Aslında çok basit şeyler. Mesela kendi bardağına suyu doldururken etrafa birazcık dökmesine göz yummak ya da sabahları kırmızı tişört mü mavi mi diye kendi seçimini yapmasına izin vermek. Küçücük bir işi başardığında o içten gelen aferini duyması veya bir kule yaparken devireceğini bile bile denemesine müsaade etmek. İşte öz saygı tam da bu minicik anlarda, o küçük zaferlerde yeşeriyor. Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. Bazen sevgimizden, koruma içgüdümüzden öyle bir şey yapıyoruz ki farkında olmadan o öz saygı tohumlarını eziyoruz. İşte buna aşırı koruma tuzağı diyoruz. Gelin bu tuzağa ve o incecik çizgiye bir bakalım. İçimizden hep dur, ben yardım edeyim, o yapamaz demek geliyor değil mi? Bu çok doğal bir refleks ama bir an duralım ve düşünelim. Bizim bu sevgi dolu yardım etme isteğimiz acaba çocuğun kulağına sen beceremezsin diye mi fısıldıyor? İşte bu o kadar hassas bir denge ki gelin bu dengeyi nasıl tuttururuz ona bakalım.
İşte o niyetle sonuç arasındaki uçurum tam da burada ortaya çıkıyor. Bizim aklımızda aman geç kalmayalım ya da zorlanmasın yavrum var. Ama çocuğun iç sesine çevrilen mesaj ne oluyor biliyor musunuz? Ben beceriksizim, annem babam olmadan ben bir hiçim. İşte iyi niyetle yola çıkıp istemeden nasıl farklı bir yere varabildiğimizin en net fotoğrafı bu.
Tamam, tuzağı gördük. Peki bu tuzağa düşmeden o koruma kalkanını bir güçlendirme aracına nasıl çevireceğiz? İşte şimdi hemen uygulayabileceğiniz küçük ama etkisi dev gibi olan pratik yöntemlere geçiyoruz. Unutmayın, olay sadece yardım etmek değil. Asıl olay onlara deneme fırsatı vermek. İşte şimdi o güveni tuğla tuğla örecek birkaç süper etkili stratejiye bakacağız. Hazır mısınız? İlki geliyor. İlk stratejimiz şu, seçim hakkı vermek. Şimdi düşünün, çocuğa ne yemek istersin diye soruyorsunuz. Bu, o küçük dünya için dev bir soru. Bir sürü seçenek var. Ama onun yerine elma mı istersin, muz mu derseniz ne olur? Ona hem seçme özgürlüğü verirsiniz hem de işini kolaylaştırırsınız. Kontrol edebileceği minicik bir güç alanı yaratırsınız. İşte bu kadar basit bir soru değişikliğiyle senin fikrin değerli demiş oluyorsunuz.
Bakın, elma mı, muz mu? Ne kadar önemsiz görünüyor değil mi? Ama o an, o küçücük seçim çocuğunuza dev bir mesaj veriyor. Benim fikrimin bir önemi var, kendi hayatında söz sahibi olduğunu hissediyor. İşte bu ona verebileceğimiz en büyük hediyelerden biri. Kendi sesini bulma fırsatı. Gelelim ikinci stratejiye. Sorumluluklar ama yaşa uygun minik sorumluluklar. Mesela masaya peçeteleri koymak. Bu ne demek? Sen bu ailenin yardımsever bir üyesisin demek. Kirli çamaşırları sepete atmak, sen sorumluluk alabiliyorsun demek. Peki ya çiçekleri sulamak? İşte bu en güçlüsü, ben sana güveniyorum demek. Her küçük görev özgüven merdiveninde bir basamak yukarı çıkmak demektir. Ve şimdi belki de en güçlü ama aynı zamanda en tehlikeli aracımıza geliyoruz. Sözcükler. Ağzımızdan çıkan bir cümle bir çocuğu göklere de çıkarabilir, kanatlarını da kırabilir. Gelin şimdi dilimizin sihrini nasıl iyilik için kullanırız ona bakalım. Hepimiz insanız, yoruluyoruz, sinirleniyoruz ve ağzımızdan amma da tembelsin ya da bak ablan nasıl yapıyor gibi şeyler çıkabiliyor. Anlık şeyler gibi geliyor ama işte o sözler var ya, o sözler buharlaşıp gitmiyor. Çocuğun zihnine yapışıyor ve bir süre sonra onun kendi iç sesi haline geliyor. Kendi kendine ben tembelim demeye başlıyor. Peki ne yapacağız? Yaklaşımı değiştireceğiz. Küçücük bir değişiklik bakın ne kadar büyük bir fark yaratıyor. Niye yine döktün dediğinizde aranıza bir duvar örersiniz. Ama hadi gel beraber toplayalım dediğinizde bir köprü kurarsınız. Eleştiriyi işbirliğine dönüştürdüğümüz an onlara aslında hayatı öğretiyoruz. Hatalar olur ama birlikte çözebiliriz. Övgünün bile bir sanatı var. Mesela, aferin çok zekisin demek kulağa hoş gelse de aslında biraz riskli. Ama onun yerine, vay canına gömleğinin düğmelerini iliklemek için ne kadar uğraştığını gördüm, harikasın demek işte bu altın değerinde. Neden mi? Çünkü sonucu değil, çabayı övüyorsunuz. Yani onun elinde olan bir şeyi. Bu ona şunu öğretir, çabalarsam yapabilirim. Peki, tüm bu konuştuklarımızı, bu stratejileri, kelimeleri bir araya getirince ortaya ne çıkıyor? Çok net bir resim, bizim rolümüz. Biz çocuğumuzun kendine baktığı ve ben kimim sorusunun cevabını aradığı ilk ve en önemli aynayız.
Evet, aynen öyle. Onlar kendilerini bizim gözümüzden tanıyorlar. Biz onlara nasıl bakarsak onlar da kendilerini öyle görüyorlar. Bizim gözümüzde yapabilirsin, değerlisin, sana güveniyorum mesajını görürlerse aynadaki yansımaları da bu oluyor. O ilk resmi biz çiziyoruz.
Bugünkü sohbetimizden aklınızda kalmasını istediğim tek bir ama en önemli şey varsa o da şudur. Bizim onlara olan inancımız yarın onların kendilerine olan inancına dönüşür. Biz tohumu ekeriz, o içeride büyür. İşte çocuğunuza bırakabileceğiniz en değerli miras bu. Paradan puldan çok daha kıymetli. Çünkü biz onlara inandığımızda onlara kendilerine inanma gücünü hediye etmiş oluyoruz. O yüzden gelin bugünün sonunda kendimize şu soruyu soralım. Çocuğum neleri yapabilir değil, asıl soru şu: ben onun neleri yapabileceğine inanıyorum. Çünkü bizim inancımızın sınırı onların kanatlarının ne kadar açılacağını belirleyecek.